Merhaba arkadaşlar, KukimanyaTV'ye hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bugün sizlere civciv sarısı slime yapacağız. Evet, Babur ASMR başımın etini yedi. Neden bana civciv sarısı slime yapmıyorsun dedi ve sonunda onu kıramayarak civciv sarısı slime yapmaya karar verdim arkadaşlar. Evet, bu videoyu hem Babur ASMR'ye, hem Zeynep'e, hem Aysun'a, hem de Irmak'a armağan ediyorum o zaman. Hepinize gelsin bu slime. Evet, civciv sarısı slime yapacağız. Peki neler kullanacağız? İki tane sarı boya, bir toz boya kullanacağım. Bir de hatırlarsınız yıldız tozunu kullanacağım. Akrilik boyamı. Evet, önce akrilik boyamla başlıyorum arkadaşlar. Şeffaf tutkalıma biraz yıldız tozlu akrilik boyamdan döktüm. Biraz da toz boyamdan. Belki ilerleyen anlarda toz boyadan biraz daha dökebilirim. Hemen biraz pudra. Bolca mısır nişastası. Bayağı koyduk mısır nişastasını. Ve bir güzel karıştırma. Evet, bebek yağını unutmuyoruz. Tabii ki bebek yağı. Alın size civciv sarısı slime arkadaşlar. Köpük henüz koymadık. Tıraş köpüğü koyunca biraz daha açacak ama birazcık da pofuduk olmasını istiyorum açıkçası. Rengi de açabilir. O yüzden çok fazla koymayayım ama öncesinde Babur ASMR'ye arkadaşlar hologramlı yapacağıma söz vermiştim. O yüzden hologram tozumu da dökmeyi ihmal etmiyorum. Şöyle metalik bir slime olsun. Umarım beğenirsiniz arkadaşlar. Evet, yeni malzemelerimizden de bahsetmek istiyorum. Gördüğünüz gibi metalik toz boyalardan aldım. Bak Bak TV'den Fatih abimiz de önermişti bu boyaları. Gördüğünüz gibi mor, turuncu ve turkuaz renkli metalik hologramlı toz boyalardan aldım. Evet, bunlarla da arkadaşlar sırasıyla slime'lar yapıp sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Hemen tıraş köpüğümü de sıkıyorum. Evet. Biraz köpürttük ama. Evet, rengi açılmadı. Çok güzel oldu.
Evet arkadaşlar, artık boraksından dökebilirim. Bakıyorum hepsinden koyduk galiba, değil mi? Tamamdır. O zaman şimdi sırada boraksı dökme vakti. Evet arkadaşlar, slime'ı hazırlayıp hemen karşınıza geliyorum. Tabi biraz da dinlendireceğim. Evet arkadaşlar, slime'ımızın son hali. Babürcüm, umarım slime'ını beğenirsin. Sen civciv slime istedin, ben sana hologramlı civciv slime yaptım. Kıvamı da 10 numara oldu. Alanım dar. Böyle genişletelim alanımızı ki rahat rahat balonumuzu yapabilelim. Evet, şöyle de ne kadar yükseklikte olduğunu görün arkadaşlar.
Evet, sündükçe sündürüyorum arkadaşlar, gördüğünüz gibi. 1,5 metre falan oldu. Şöyle güzel bir balon yaparak arkadaşlar videomuzu sonlandırabiliriz. Videoyu sonlandıracağım. Gördüğünüz gibi videoyu sonlandıramıyorum bir türlü. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın ve videolarımızı likelayın. Sizleri seviyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.